Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ben Enes.
Ben de Michelle, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizin de çok istediğiniz Norveç videosu geliyor. Dünyanın en mutlusu, en yaşanılabilir ülkesi seçilen ve işsizliği de az olan bu ülkenin özelliği ne? Birisi burada niye yaşamak istesin? Bunlardan bahsedeceğiz sizlere. Biliyorsunuz ki bu konsepti de diğer ülkeler için yaptık. Diğer ülkeleri de izlemek istiyorsanız kartlardan bakabilirsiniz. Videomuza geçmeden önce bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aşağıdan butona basarak videomuzu beğenebilir ve içinizden gelenleri yorumlara yazabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için benim dedem Norveçli, Norveçli bir kaptan. Kendisi ne yazık ki artık aramızda değil. Fakat kendisi dünyayı gezmiş bir kaptandı ve Norveçliydi. O yüzden de aslında bu videoyu yaparken aklımda bir yandan hep dedem olacak.
Bakalım her şeyin bu kadar mükemmel olduğu, adeta sorunsuz olduğu Norveç'te neler var?
1963'ten önce arkadaşlar Norveç aslında balıkçılıkla geçiniyordu ve ataları balıkçılık yapıyordu ve ana geçim kaynağı ülkenin balıkçılıktı. Fakat 1963'ten sonra petrolü keşfettikten sonra ülke ekonomisi oldukça iyiye gitti ve dünyada petrolde 13. sıralamaya geldiler. Bu çok büyük bir başarı ülke için çünkü ekonomisi çok stabil olan bir ülke Norveç. Biliyorsunuz ki her ülkede doğal kaynak var ama önemli olan aslında bu doğal kaynakları nasıl kullanacağınız, üreteceğiniz ve sonra da diğer ülkelere satabileceğiniz. Bu yüzden arkadaşlar Norveç bu konuda çok başarılı çünkü petrolleri keşfettikten sonra dünyada en çok petrol satan ülkeler arasına girip ülkenin ekonomisi çok stabil bir şekilde gitti. Şöyle bir şey var ki özel şirketlere satılmadı bu petroller, devletin olarak kaldı.
Norveç ülkede kazanç sağladığı var olan kaynaklarını özel firmalara satmak yerine devlette tuttu ve bununla halkını da refah seviyesini yükseltmiş oldu. Aynı zamanda katkı sağladı bütçesine. Bunların hepsi artı olarak yazıldı haneye.
Dışarıda bu arada arkadaşlar kuş sesi geliyor olabilir. Biz bunu eklemiyoruz diyor. <laughs> Kendisi geliyor diyoruz ve ikinci maddeye geçiyoruz.
Burada çok ironik bir nokta var arkadaşlar ama bu ironik nokta aslında iyi bir ironik nokta. Çünkü Norveç'in petrol konusunda çok iyi olduğu ve petrol bulduğu ama aynı zamanda Norveç elektrikli arabaları destekliyor.
Dünyada kişi başına elektrikli araç da bir numara arkadaşlar. Norveç 32 bin elektrikli araç var ülkede, bu çok yüksek bir rakam.
Norveç'in bu kadar çok petrol kaynağı varken elektrikli arabaları desteklemesi bize biraz garip geldi. Çünkü petrolün vardır ve kendi ülkene petrolü ucuz yaparsın. Niye elektrikli arabayı destekleme gereği duyarsın diyoruz. Ama sonra aklımıza şu geliyor. Çünkü elektrikli araçlar doğayı koruyor ve Norveç'in doğası çok güzel ve Norveç de dünyanın doğasını önemsiyor. Bu yüzden iyi olan yönde ilerliyor. Norveç devleti elektrikli araçları seviyor ve halkına saygı duyduğu için bunu desteklemeyi tercih etmiş.
Norveç aslında doğayı çok koruyan bir ülke ve eğer siz de doğayı çok seviyorsanız ve çok koruyorsanız Bence çok mantıklı bir seçenek olabilir Norveç'e taşınmak. Şöyle bir şey var ki Norveç'te bir gün petrolün biteceğinin farkında. Ne yazık ki bazı ülkeler bunun farkında olmaksızın davranıyor ama Norveç bir gün biteceğini biliyor. O yüzden geleceğine elektrikli araç olarak yatırım yapmaya başladı ve diğer İskandinav ülkeleri de zaten 2030 senesinden sonra tamamen elektrikli araçlara geçmeyi düşünüyor. O yüzden genel olarak doğayı çok sevdikleri için bu konuda yatırım yapmayı öngördüler ve bence gayet başarılı gidiyorlar.
Sevgilim, petrolün biteceğinden bahsediyorsun ama petrolün doğaya verdiği zararın da farkındalar onlar. Belki de petrol bitmeden önce doğamız bitecek ve yaşanmaz bir yere dönüşecek ki sürekli izlediğimiz 2049-2050 filmlerinin hepsinde doğanın gördüğü zararları öngörüyoruz.
Evet. Evet.
Bu bizi çok üzüyor. O yüzden doğaya destek veren her ülke bizim gözümüzde bir numara ve her zaman destekliyoruz.
Bir numara. Diğer maddemize geçelim o zaman arkadaşlar. Norveçlilere göre arkadaşlar stressiz bir hayat mutlu olmak için bir numara. Zaten dünyanın en mutlu ülkeleri arasında girmelerinin sebeplerinden bir tanesi stressiz iş hayatı, stressiz ilişkileri ve stressiz bir hayat. Ve bu da tabii ki de hayat konforuyla alakası var.
Norveç'teki insanların bu kadar rahat olması sebeplerinden bir tanesi de haftalık çalışma süreleri 37,5 saate tekabül ediyor. Türkiye'de ortalama 40-45 saat, Avrupa'da da ortalama 40 saat çalışıyor insanlar. Norveç gerçekten de az ve dünyadaki en az çalışma saati olan ülkelerden bir tanesi ve daha güzel olanı daha az çalışmalarına rağmen daha az para almıyorlar. Dünya ortalamasının hala üstündeler.
Ayrıca benim konuştuğum Norveçli arkadaşlarımın anlattıklarına göre iş hayatında çok fazla rekabet yok. Yani at yarışı gibi bir yarış içinde değilsiniz. Daha fazla kazanayım, arkadaşımı geçeyim. Genel olarak okul hayatında da böyle daha iyi not alayım arkadaşımdan. Rekabet ortamı çok fazla yok. Rekabet ortamının olmaması kişilerin daha birey olmaları, daha yaratıcı olmalarının bir sebebi aslında. O yüzden insanlar genel olarak burada mutlu çünkü kendilerini yarışların içinde hissetmiyorlar. Ayrıca patronları da çok sıkı kurallar koymuyor. Birazcık daha rahat bir çalışma ortamı var. Diğer güzel şeylerden bir tanesi kolay kolay kimse sizi işten kovmuyor. Kovmaları için çok büyük yanlış yapmanız gerekiyor. Kovma kültürü Norveç çalışma hayatında çok fazla yok. Bu da tabii ki insanların stressiz olmalarının sebeplerinden bir tanesi diye düşünüyorum.
Bu kadar çok çalışma imkanı varken, işler bu kadar rahatken tabii ki de neyi görüyoruz? Dertlenecek hiçbir şeyleri yok. Bu da onların mutlu olmalarına bir imkan sağlıyor elbette. Her zaman diyoruz, İskandinav ülkeleri tam olarak bu yüzden mutlu. Her ülkedeki maaşlardan bahsediyoruz. Norveç'te de bahsetmeden olmaz. Norveç'teki asgari ücret 30 bin liraya denk geliyor. Bu da en alt seviye için ve o kadar asgari ücreti alan pek kimse yok yani. Yeni işe başladıysanız alırsınız. Oradaki yaşayanlar ortalama olarak 35-40 bin Norveç kronu kazandıklarını söylüyorlar. Bunun da karşılığı 35-40 bin liralara denk geliyor.
Saatlik olarak da 167 Norveç kronu kazanıyorlar. Bu arada bu ülkede yaşamak isteyenler için şunu da söyleyelim. En çok aranan sektörler genellikle tıp, hemşirelik, Öğretmenlik ve petrol, balıkçılık sektörlerinde iş aranıyor. Eğer bu sektörlerde iyiyseniz bu ülkede yaşayabilirsiniz bizce.
Aynı zamanda Norveç'e gitmenin en kolay yolu çalışma vizesi. Bunu Norveç'e gidenler de anlatıyorlar. Eğer çalışmak için oraya gitmek isterseniz diğer ülkelere göre daha kolay. Yine araştırmalara baktık. Aylık 1200-1500 euro arasında Norveç'in kırsal kesimlerinde yaşayabilirken 1500-2000 euro kazanarak da Norveç'in Oslo şehrinde, başkentinde rahatça yaşayabilirsiniz. Kazançlarınızda 2500-3000 euro arasında olduğunu varsayarsak para biriktirme şansınız dahi oluyor.
Maaşları bu kadar güzelken o ülkeye taşınmak için gayet avantajlı. Peki o zaman şunlardan bahsedelim. Doğası orada yaşamaya değer aslında. Benim Danimarka'da bir sürü okulumdan arkadaşlarım kuzey ışıklarını, oradaki dağları görmeyi gidiyorlar. O yüzden Norveç'in doğası aslında çok güzel. Kuzey ışıkları dışında da hiking çok fazla yapıldığı için outdoor aktiviteleri çok popüler. Şunu da söyleyelim ki outdoor sevenlere güzel bir haber verelim. Dışarıda kamp yapmak ücretsiz, özel alan olmadığı dışına private property. Dışarıda istediğiniz gibi istediğiniz yerde kamp yapabilirsiniz. Belli kuralları yok. Bu outdoor sevenler için mükemmel bir haber bizce. Eğer Norveç'e giderseniz ve orada otellerde kalmak istemezseniz, çünkü pahalı birazcık, bayağı biraz pahalı, gidip orada kamp yapabilirsiniz.
Birazcık.
Hem kendi bütçenize yararlı olur hem de Norveç'i daha ucuz bir şekilde görebilirsiniz.
Muhtemelen bunu duyduktan sonra siz de bizim gibi oraya gidip kamp yaparak bir ay bile kalırım orada, her yeri görürüm diyorsunuzdur. Çünkü bizim içimizden tam olarak bunlar geçiyor.
Biz öyle. Birazcık da kültüründen bahsedelim. Kültüründe genel olarak büyük bir yemek olmasa da, böyle çok kültürel bir yemek olmasa da Norveç'e gittiğinizde balık yediğinizde hayal kırıklığına uğramayacaksınız. Norveç somonunu muhtemelen Türkiye'de herkes biliyordur. En pahalı balık kategorisine giriyor.
Evet.
Norveç'te bunu herkes istediği kadar yiyebiliyor. Çok da pahalı değil Türkiye ile kıyasladığınızda. O yüzden Norveç'in somon balıklarını ve diğer balık türlerini yerseniz ağzınıza şölen getirmiş olacaksınız. Çünkü çok lezzetli.
Şu bilimsel açıklamayı da yapayım. Balık yemek hayvansal gıdalar arasındaki en sağlıklı ve en besleyici olanı. O yüzden oradaki insanların yaşam ömürleri bu kadar yukarıda. Biz de bu konuları dikkate alarak zaten sık sık balıkla besleniyoruz.
Yani Norveç balıkları ve somonları çok lezzetli ve hepinize öneriyoruz. Ben de Danimarka'da sık sık tüketiyorum zaten çünkü çok pahalı bir balık türü değil.
Ayrıca fırında balığı kimse yemez.
Evet, ayrıca fındık balık kimse yemez. Bir diğer bahsedeceğimiz şey ise arkadaşlar bir katliam oldu Norveç'te. Anas diye bir adam 77 kişi öldürdü ve bunun sebebi çok kültüre karşı bir garezi vardı diyebiliriz. Yani çok kültürlülüğü sevmiyordu. O yüzden hükümet de buna nazaran bir şey yaptı.
Norveç, Hadia Tajik isimli Müslüman kadını Kültür Bakanı yaptı. Bunu yapmasının sebebi de çok kültürlülüğü benimsemek de aslında. Bu yaşanan olaydan sonra Norveç farklı kültürlere kucak açmayı tercih etti. Bu olaylardan sonra Norveç %11'i farklı kültürlü insanlarla doldu.
Ülkelerine birçok kültür tanıtmak amacıyla Müslüman Kültür Bakanı'nı bence koymaları çok mantıklı olmuş. Çünkü başka kültürlere açık olmazsan ve kendi kültürüne sürekli olarak sadık kalırsan Artık milliyetçi haline gelirsin ve bunun da sonuçları 77 kişiyi öldürmek olur. O yüzden de başbakan böyle bir karar alarak çok mantıklı bir şey yapmış. Diğer kültürleri başka insanlara anlatmazsak, göstermezsek kendi kültürleri için de boğulurlar. O yüzden bu çok mantıklı bir şey ve eminim ki Norveç ilerleyen zamanlarda da kendi ülkesine alımları arttıracaktır bence yurt dışından gelenleri.
Elbette ki bu bahsettiklerimizden milliyetçiliğin kötü bir şey olduğunu zannetmeyin. Milliyetçilik güzeldir ama şöyle bir söz var biliyorsunuz, her şeyin fazlası zarar.
Peki bu kadar Norveç'ten bahsettik. Birazcık Türkiye ile karşılaştıralım. Çünkü bize soruyorsunuz karşılaştırma yapar mısınız? Biz de tabii ki bizim seyircilerimizin çoğu Türkiye'den olduğu için sizlerle Türkiye ile Norveç'i bir karşılaştıralım istedik.
Siz buradaki yazılanları görüyorken biz de bir yandan size hem açıklayalım hem de fikirlerimizi belirtelim.
Şimdi resme baktığımızdaki sağdaki resim yani %48.4 olan Türkiye, %49.0 olan Norveç. Şimdi arkadaşlar Norveç ile Türkiye'yi kıyaslayalım. %92.0 olan Norveç, 17.3 olan Türkiye. İş piyasası mesela arkadaşlar Norveç'te 47.6 iken Türkiye'de 21.2. Yani Türkiye'de işsizliğin aslında çok fazla olduğunu burada görebiliyoruz. Ayrıca affordable kısmında sadece Norveç en aşağıda, o da çok pahalı bir ülke olduğu için Türkiye %51.2 daha ucuz olduğu için insanlar buraya tatile geldiğinde daha çok alım imkanına sahip.
Kesinlikle. Beni aslında orada en çok şaşırtan şeylerden bir tanesi ekonomik güven kısmı. Economic stable, yani ekonominin düz gitmesi. Bu da aynı zamanda diğer ülkelerin Türkiye ekonomisini veya Norveç ekonomisini nasıl gördüğüyle alakalı. Norveç'in ekonomisi aynı şekilde devam ederken ekonomik bir risk gözetilmezken Türkiye'nin ekonomisinin hiç normal olduğunu düşünmüyorlar ve Türkiye ekonomisi çok değişken olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden Türkiye'nin puanı bu kadar düşük.
Şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bir ülkenin ekonomisi bence yaşamanız için çok önemli. Sürekli stabil olmayan bir ekonomide of ya yarın ne olacak, yarın neye kalkacağım, yarın işe gidecek miyim kaygısı güderken Norveç gibi devletin her zaman arkanda olduğu bir ülkede çok fazla kaygı yaşamazsın.
Aynı zamanda Norveç'teki işsizlik 2.7 iken korona ile beraber %5'lere kadar çıkmış ama %5 bile Avrupa'ya göre çok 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 düşük bir oran. Türkiye ise şu anda %13 işsizlikte. O bakımdan da Norveç Türkiye'den çok daha rahat ve iyi bir durumda aslında.
Benim tabloda şaşırdığım şeylerden bir tanesi ise income equality. Birincisi ekonomi çok daha stabil Norveç'te. İkincisi sağlık sistemi 91.2, Türkiye'de sadece 8. O yüzden bizce genel olarak Norveç'te yaşamak çok daha mantıklı ve güzel.
Zaten başından beri bahsettiğimiz üzere Norveç'in bize güzel gelen kısmı hiçbir şey değişmiyor olması ve oraya neyi bilerek gidiyorsanız onu görüyorsunuz.
Türkiye'de insanlar biraz daha geleceğiyle kaygılıyken Norveç'te bu çok fazla yok. Çünkü <laughs> her şey bayağı stabil. Bayağı stabil bir ülkede yaşayıp normal ve birazcık olsa monoton bir hayat mı yaşamak, yoksa sürekli her şeyin değiştiği, yarının ne olacağı belirsiz, aşağı yukarı giden bir tabloda yaşamak mı?
Bunun tabii ki de kararını siz vereceksiniz. Ama biz sizlere genel bir bakış açısı sunmak istedik. Biz iyi kötü diye ülkeleri adlandırmıyoruz ama yine de sizlere genel bir tablo çizmek istedik.
Norveç'te de her şey bu kadar güzelken pek bir değişkenlik olmaması ve olayların, politikanın bu kadar durağan olması size nasıl gelecekse onu bilerek gitmeniz gerekiyor aslında. Yani oraya gittiğinizde ya burası neymiş ya sıkıldım diyeceğinizi düşünüyorsanız hiç gitmemeniz sizin için daha iyi aslında.
Umarım arkadaşlar bizim videomuzu beğenmişsinizdir. Lütfen ama lütfen beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın.
Norveç ile ilgili anlattıklarımız size orada yaşamak için herhangi bir fikir verdi mi? Bunu da aşağı yazarsanız.
Başka Norveç hakkında merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Biz bildiğimiz kadarıyla cevap vereceğiz. Norveç'in gerçek yüzünün gelmesini de istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yorumlara göre video çekiyoruz çünkü.
Evet.
Videoyu beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yoruma da ne istediğinizi de yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
We touch, we break, make it seem like we feel the same. We love what we hate. We lie, but we know.